Emeği ve bereketi huzura dönüştüren, rehber olan, gençliği ve umudu Kur'an'la tanıştıran, aydınlatan, çocuğu erdemle, geleceği özenle inşa eden, örnek olan,
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
yanımızda olan, kolumuza giren, yol gösteren, hikmetle ve güzel öğütle Rabbinin yoluna davet eden, aynı mihrabın önünde buluşturan, aynı safta birleştiren din görevlileri hep bizimle. Sevgi, merhamet ve huzur. İlim, hikmet ve sohbet hep camide. Cami hayatın merkezinde.